Rüzgarları çok erken esti. Savrulduk sevgilim dertlerden yana. Zamansız dökülen yapraklar gibi ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Zamansız dökülen yapraklar gibi ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Sevgili Sülo kardeşim, namı diğer Bıçakçı Sülo. Bu güzel hediyelerin için çok teşekkür ediyorum. Bıçaklarım harika. Bir de üzerine ismimi yazman beni daha da mutlu etti. Bu güzel hediyen için çok teşekkür ediyorum. Sevdiğin şarkıyı